Elektrikli bisiklet. Türünün en iyisi. Elektriği emektar ayak gücüyle birleştiriyor. İkisinin birlikte işe yaraması için bisiklet onları uzak tutmak zorunda. Elektrikli bisiklet, bisikletçinin gücüyle elektrik motorunun gücünü birleştirir. Bu kadar basit mi? Aslında hayır. İki taraftan uygulanan güçleri birleştirirken elektrikli bisikletin bir yandan da onları ayrı tutması ve tekeri döndürürken pedalları döndürmemesi gerekir. Yoksa bisikletçi için tehlikeli olur. İki güç birbirinden ayrı tutulurken nasıl birleşebilir ki? Bu serbest tekerleğin işi. Çok basit ama dahice bir mekanizma. Ayırırken birleştiriyor. Peki, nasıl çalışır? Elektrikli bisiklet. Pedallar. Zincir. Motor. Motorun çalıştırdığı tekerlek ve ünlü serbest tekerlek mekanizması. Zincir halkası dönünce zincir harekete geçer. Bu dişlileri hareket ettirir. Onlar da tekerleği. Elektrik motoru sabit bir bobinden yapılmıştır. Tekerin etrafında döndüğü bir akstır ve tekerleğin bağlı olduğu bir çarktır. Motor döndükçe tekerlek de döner. Motora elektriği bir pil sağlar. 3 büyük pil 36 volt sağlar. Başka türlü bir bisiklet saatte 25 km hızla 50 kilometrelik bir yolu hiç pedal çevirmeden nasıl gidebilir? Serbest tekerlek motorun hareketini pedalların hareketinden ayıran mekanizmadır. Böylece motor kendi hızıyla dönerken bisikletçi kendi hızıyla pedal çevirebilir ya da hiç çevirmez veya güçlerini birleştirebilirler. Daha iyi anlamak için hadi parçalayalım. Motor bobini elektrikli bisikletin iskeletine yerleştirilir. Sabittir, dönmez. Hareket eden parça motor çarkıdır. Bobinin etrafında döner ve elektrikli bisikletin arka tekerleğine bağlıdır. Çark dönünce tekerlek de döner.
Serbest teker mekanizmasının ilk yarısı çarka bağlıdır. İkinci yarı dişlilerin içindedir. Pedallar döndüğünde zincir dişlileri hareket ettirir. Dişlilerin ortasındaki kertikler mandalları iter. Bunlar serbest tekerlek mekanizmasının ilk yarısının her iki tarafında bulunan iki küçük hareketli metaldir. Kertikler mandalları ittiği için dişlilerin hareketi bobine yansır ve tekerlek döner. Pedallara uygulanan kuvvet çarka yansır. Bu da serbest tekerleğin mandalları sayesinde tekerleği döndürür. Mandallar aynı zamanda çarkın hareketiyle pedal hareketini birbirinden ayırır. Eğer motor tam güçle çalışıyorsa ve bisikletçi pedal çevirmeyi yavaşlatır ya da durdurursa, zincir dişlileri daha fazla döndürmez. Dişliler durur. Çark tam hızda döner. Mandallar hareketli oldukları için kertikler üzerinde kayarlar. Böylece bobinin dönme hareketi dişlilere yansımaz. Onlar sabit kalır. Zincir hareket etmez. Pedallar da serbest tekerlek mekanizması sayesinde çark hareketinden tamamen ayrılmıştır. Serbest tekerlek mekanizması basit ve son derece kullanışlı. Düz bisikletlerde tekerleğin hareketini pedalın hareketinden ayırmak için bu mekanizma kullanılır. Pedallar tekerleği döndürebilir ama tekerlek pedalları döndüremez. Serbest tekerlek olmasaydı elektrikli bisiklet sahipleri motorla aynı hızda pedal çevirmek zorunda kalacaktı ki bu oldukça güç. Serbest tekerlek güçleri birbirinden ayırırken aynı zamanda birleştirir. Birazdan elektrik motoru şaşırtıcı bir güç yaratmak için mıknatıslarla çalışır ve işini halleder.
Nasılmış sahi?